Evet, bugün size reflünün bir komplikasyonu olan, yani reflü sonrasında gelişen bir durumdan bahsedeceğim. Barrett özofagus dediğimiz durum. Barrett özofagus, yemek borusundaki mide asiti nedeniyle yemek borusu hücrelerinde gelişen hücresel değişiklik, asite dayanıklı hale gelmesine neden olan, başlangıçta koruyucu bir fonksiyon olan ama ilerleyen süreçlerde yemek borusu alt uç kanserlerine neden olabilecek bir durum. Barrett özofagus dediğimizde toplumda, genel toplumda çok nadir görülen, daha az görülen bir durum ama eğer görülüyorsa, reflü hastalarında başladıysa Barrett özofagus, bu hastaların yakın takip edilmesi ve yemek borusu kanseri açısından sürekli takipte olması bizim açımızdan çok önemli. Bu Barrett özofagus tedavisinde normal reflü tedavisi dışında başlangıç için herhangi bir şey yapmıyoruz. Reflü tedavisini verdiğimizde hastalarda yemek borusuna kaçan asit miktarı azalıyor. Bunun dışında bariyer fonksiyonu gören tedavilerle birlikte gıda içeriğinin midede, yemek borusunda kalma süresini düzenlediğimiz için hastaların şikayetleri azalıyor. Ancak bu Barrett özofagus geliştiğinde maalesef ki geri dönmüyor. Sadece ilerlemesini durdurabiliyoruz. Burada reflü süresinin uzaması, hastada ailesel genetik yatkınlığın olması gibi durumlarda Barrett özofagus bizim açımızdan önemli. Bu bölgelerden biyopsiler alarak buradaki hücresel değişikliği yakın takip edilmesi ve gerekirse buraya cerrahi müdahale ya da endoskopik bir takım müdahalelerin uygulanması şeklinde tedaviler uygulanabiliyor.